Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır hasretle, özlemle beklediğim bir silah var. Zaten az çok aranızda bilenler vardır. Hatta YouTube kanalındaki herkes biliyordur. Şu güzelim görmüş olduğunuz hesaba, yani PUBG Mobile hayatıma başladığım ilk hesapta maalesef M416 buz diyarı yok. Şu hesabı açtığımdan beridir bakın kaç yıl olmuş. Muhtemelen bir 4 yıl olmuştur ama son 2-3 yıldır şöyle köpek gibi bu hesabı buz diyarı istiyorum. Biliyorsunuz yani hesabı buz diyarı çıkartamadığımız için ya artık çaresizlikten gidip... Oğlum dur lan, ben size ekran açmayı unuttum.
Senin kafanı
Bu arada yanımızda klan oyuncularımızdan Orhan ve Kadir var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çocukları unuttuk ama. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çaresizlikten tekno çekirdek M416'yı oyunun en kötü M4'lerinden birini fullledim. Neden? Abi yok, buz diyarı çıkmıyor ya, buz diyarı çıkmıyor. Maskara zamanında da biliyorsunuz ki biz bu hesapta değildik. Bir önceki devrettiğimiz hesapta maskarayı çıkartmıştık. Hal böyle olunca lan dedim
Biz M400'süz gezemeyiz hani.
M416'da skin olmadığı için oyunda millet beni fake sanıyordu ya. Çocuk beni fake olduğum için tavalamıştı bir ara ya. Bana şey dedi.
Oğlum bu carl değil ki amına koyayım. M4'ün ölüm mesajı yok.
Deyip beni tavalamışlardı ya. Yani biz de dedik ki kardeşim gidelim teknoyu fullleyelim. Lan teknoyu fullledik. Hala dönüyoruz işte klasik sandığa. Basıyoruz basıyoruz. Yok şu lanet buz diyarı bir türlü çıkmıyor. En son hatırlıyorsanız elimde görmüş olduğunuz silah gittim 4'e bastım. Ya bakın gene M416 çıkmadı. En son gittim İmparator ihtişamı M416'yı ölüm mesajına getirdi. E dedim kardeşim bu böyle olmaz. Yani bizim acilen şu görmüş olduğunuz sandıktan, şu klasik sandıktan buz diyarını çıkartmamız lazım. En son yanlış hatırlamıyorsam daha düne kadar dilek tut olayı yoktu. Bu arada bu videoyu gece saat 4 gibi çekiyoruz. Yani bu da demek oluyor ki gece 3'ten sonra dilek tut olayı geldi. Daha yeni geldi. Elimizde şöyle oranlar var. Beyler aranızda klasiği açmayan var mı? Şu an gece 3'ten sonra hiç.
Var abi.
Ekran versene. Arkadaşlar ben bir tane denedim. Maalesef bir tane denedim. Burada size buz diyarının çıkma şansını göstereceğim. Buz diyarının yüzde kaç oranı var? Ne bileyim destansı kıyafetin yüzde kaç oranı var? Onların hepsini A'dan Z'ye göreceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu videoyu şöyle güzelinden 5-10 bin like yaptık ya. Siz güzel güzel like'larınızı atarken ben de hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Şöyle dikkatinizi çekerim. Bakın destansı kıyafetlerin çıkma oranı 0.05, tamam mı? Kafalıkların çıkma oranı 0.07. Kafalık çıkma oranı normal kıyafet çıkma oranına göre daha fazla. Buz diyarının çıkma oranı 0.04. Bu efsanevi öğe değil mi kardeşim bu?
Bu nasıl iş abi ya? Baksana 4.
Ya tüm efsanevi öğelerin oranı aynı iken buz diyarının oranı 0.04. Ve rizde adalet. Yani bu da demek oluyor ki muhtemelen götümüze girecek. Haberiniz olsun. Destansı çıkarmaktan daha çok zor ya buz diyarını çıkartmak. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buz diyarı çıkartmış olan YouTuber'ların taktiklerini deneyeceğiz ve o taktikle birlikte buz diyarı çıkartmaya çalışacağız. İlk olaraktan şöyle hemen TikTok'a bir girelim. Arama kısmına buz diyarı çıkarma. Arkadaşlar Buz diyarı çıkarma yazdıktan sonra ilk başta Yeso'nun, bak Yeso. Burada ilk başta Yeso'nun %100 buz diyarı çıkarma taktiği sonuna kadar izle adlı bir TikTok videosu var. Bu videonun taktiğini daha önce denemiştik. Hocam işe yarıyor gibi. İzlemeden önce ben size ufaktan spoiler vereyim. Buradaki taktik maça girip eksi yiyip öyle klasik sandık açmayla başlıyor. Ve işin garip tarafı bu taktik tutuyor. Cidden tutuyor.
İşte bol bol eksiye öyle aç.
Bol bol eksiye öyle klasik sandığını aç.
Ne olur dinle beni. Şansın iki tane artıyor. TikTok'taki çocuk yaptı bunu demiş.
Yeso bunu denemeden önce daha önce biri zaten bu taktikte çıkarmış.
Girelim mi chat? Ben bir kere bilirim. Ne olur ne olmaz. Tamam. Tekrardan gel. Hemen şak diye açalım. Şimdi vermez bu ara Tayfun kaç, tamam mı? Direkt kaç.
Bu taktiği deneyeceğiz, tamam mı? Bu taktiği denememiz lazım. Klasik sandığı açtığında tam onlu vuruyor özellikle. Onlu klasik sandığı açtığında ilk başta çıkıyor. Zaten dilek tutumuzu da hemen hızlı bir şekilde buz diyarını seçerekten yaptık arkadaşlar. Zaten üstünden anlarsınız. Şöyle direkt askeri sandık açayım lan bir tane. Açtım. Geç kapatıyorum. Şöyle geldik klasik sandığa. Oğlum eğer bu videoda bu çıkarsa, özellikle bu taktikte bu buz diyarı çıkarsa bu video patlar gider, ben size diyeyim. Bu arada 300 UC'lik klasik sandık kuponum varmış. Teşekkür ettim. Yani bu sandık 240 UC'ye geliyor bize. Thank you. Şöyle vurdum. Beyler hazır mıyız?
Hazırız abi.
Çıkarsa Lux'e seni götten.
Eksi yemeyi unuttuk abi bak ama.
Aa lan dur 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 doğru. Arkadaşlar benim kafa gitti, dur.
Direkt açacak mıydı? <chuckles>
Evet direkt açacaktım vallahi. Arkadaşlar gelelim o taktiği denemeye. Tabii ki de ilk olarak eksi yememiz lazım. Biz bu eksiği nerede yiyeceğiz? Tabii ki de Fatih Ligi'nde yiyeceğiz. Hemen size göstereyim. Şöyle rütbeye tıkladım. Zaten saldık burayı. 75'e kadar indik. Ondan sonra saldık. Diğer sezon artık yaparsak bir şeyler yaparız biliyorsunuz. Benim zaten buradaki amacım Fatih olmaktı. Zaten gidebildiğimiz kadar gittik. Ondan sonra dedik ki tamam yeterli. Fatih Ligi'nde şöyle bir eksi 40 yemeği deneyeceğiz, tamam mı?
Tamam abi.
Ama muhtemelen yemeyeceğiz lan, değil mi? Korumalar var. Hiç problem değil oğlum. 2-3'e gireriz. Buz diyarını çıkartmak için Fatih Ligi'nde eksi yemeye gidiyoruz. Puan koruması var ama sıkıntı değil. Ben seri seri hemen oyunlara girip Fatih Ligi'nde eksi yemeye gidiyoruz. Dostlar hemen hızlı bir şekilde mini halı sahamıza atlıyoruz. Uçan rotasyonu göstereyim. Direkt buradan geçiyor diye buraya atladım. Abi ciddi misin? Tamam Fatih Ligi'ndeyiz diye bu da yapılmaz ki ya. Oğlum en kötü bir tane adam gelirdi. Aa, bot mod yok mu?
Bomba var.
Aha.
Aa bomba var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa kalkamayacağım zaten. Tamam. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde kendi bombamı patlayacağım, tamam mı? Abi patla patla patla. İlk maçımız bu şekildeydi. Hemen sonucu görelim abi.
<chuckles>
Onun ne kim? Hani puan koruması vardı lan?
Oha! İyi abi iyi işte tamam ilk elden bitti.
Niye?
Hayır oğlum, bir an böyle kalbime bir ağrı girdi. <laughs> O yüzden. Neyse arkadaşlar ben puan korumasını bekliyordum ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten amacımız buydu. Hemen çıkıyorum buradan. Klasik sandığa geliyoruz. Hemen buradan ilk onlumuzu yapıştırıyoruz. Hadi bismillah. 240 UC'ye geliyor. Yapıştırdım. Bakalım abi inşallah ya. Çok istiyorum.
Hadi ya.
Allah çarpsın çok istiyorum.
Bu ne? Bu ne?
Abi vereceğiniz taktiği bu ne abi?
Ama Sanok değmedin kardeşim lütfen.
Oğlum bence alakası yok ama.
Bence de yok da.
Dur orada da yiyelim. Orada da yiyelim. Bekle.
Yani.
Arkadaşlar bu taktik bir tık sıkıntı çıktı. Şöyle maça girmeden önce bir tane de kendi totemimle vurayım. Lan yanlış yere vurdum. Lan şey M2 çıkıyormuş bir de. Heh, Allah'tan çıkmadı. Şöyle arkadaşlar kendi totemimle maçı başlatırken vurdum. Ay bir de çıkıyormuş var ya. Yer yerinden oynar ya. Tamam çıkmadı, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ananızı tekrardan atlayıp tekrardan eksi yiyeceğiz ve tekrar deneyeceğiz. Biliyorsunuz Yeiso Sanhok'ta denemiş ama hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Biz de burada deneyeceğiz. Biliyorsunuz emülatörde Sanhok bulmuyor maalesef maalesef. Kardeşim bir el bombası var mı ya, ayıptır söylemesi. Bir el bombası lazım. Şu kardeşim beni vurur mu? Hatta gideyim ben direkt suda öleyim ya. Beyler beni vuracak yok mu? Şu an beni vurmaya çalışıyor. Ha gayret. Tamam değdirdi. Heh tamamdır. Tamam okey, beni vurdu. Eksi kaç yedik? İnşallah yemişizdir. Eksi 52 daha. Oy bak buz diyarı çıkarmak için eksi 104 yedik ya.
Hiç telaş yapma.
Arkadaşlar hemen bir tane daha vurdum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hay gözlerimizi yaşartma oğlum. Yaparsın lan.
Abi bu ne ya?
Artık arkadaşlar kafamıza bundan geçiririz ya. Yani anlayacağınız arkadaşlar bu taktik vasat. İmkansız gibi bir şey. Şimdi gelelim Tugay abimin burada ayağıyla mı açıyor?
Evet.
Ayağıyla açıyor değil mi?
Aç abi aç.
Arkadaşlar Tugay abimin böyle değişik bir taktiği var. Ben ayağımla açmayacağım, burnumla açacağım. Tugay abimin nasıl buz diyarı çıkarttığını da göstereyim.
Yeniden bir onlu yapıştırıyorum hiç durmadan Tugay Gökte farkıyla.
Tamam.
Buz diyarı çıkartma taktikleri veriyorum. Çok ince ayrıntılı göstermem lazım çünkü bu çok önemli bir şey. Çayınızı burada ilk önce karıştırıyorsunuz. Çayınızın içerisine bir tane bak. Görüyor musun?
Çay yok ama hayali sokup çıkartıyoruz kaşı.
İçinde çay yüzüyor. Ha. O çaydan olması lazım. İlk önce alıyormuş gibi yapıp PUBG'ye fake atıyorsunuz. Arda da böyle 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 yapıyorsunuz. Bir basıyorsunuz buz diyarı. Buyurun. He.
<laughs> Aynen.
Olabilir. Ayağınızın baş parmağıyla şöyle dokunuş yapıyorsunuz.
Ayda. Asıl konu burada arkadaşlar.
Buyurun efendim. Onludan neler geldi bakın.
Bakın.
Oo!
Adam ayağıyla buz diyarı çıkarmış. Şöyle M4'e basıp çıkarttık, basıp çıkarttık, basıp çıkarttık. Şöyle tamam mı? Haydi oğlum utandırma beni, haydi. Vurdum. Eğer burnumla çıkartırsam vallahi rezil olurum. <laughs> Ananı s**eyim ya. Haydi oğlum. Çıksın tamam, çıksın rezil olayım ya. Ya ananı avradını ya. Yok arkadaşlar.
Oo.
Yok yok. Bu taktik de iş yapmadı. Başka taktik var mı? Arkadaşlar burada videonun arasına giriyorum. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? En son Doha abinin taktiğini gösterirken elimi böyle yapmışım. Şeyi karıştırırken demişim. Elimi böyle koymuşum klavyeye. Ondan sonra kayıt oradan itibaren gitmiş. Yani en son hatırlarsanız 7131 UC'miz vardı. Biz o UC'nin hepsini o kayıtta harcadık. Ama elimizde inanın bir kayıt yok. Yani düşünün böyle bir şansım var ya. Böyle bir şansım var. Bu çocuğa sence buz diyarı çıkar mı?
Çıkmaz. Sizden ricam bu talihsizliğin üstüne hala videoyu like atmayısınız. Videoyu like atmayı unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çıkmayacağını bile bile gidip ekstra 1400 lira daha yükledim. 8400 UC aldım ve gene deneyeceğim. Yani anlayacağınız totalde 16K UC gitti. Yani yapacak bir şey yok ya vallahi. Moral de bozmak istemiyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Doğa abimin taktiğini tekrar deneyeceğim. Yani o denediğimiz taktikleri tekrar tekrar deneyeceğiz. Sağlık olsun, ne yapalım koyayım.
Benim taktikte dahil mi peki?
10 dakika zaten senin taktiğini yaptık ama.
<laughs>
Doğa abinin taktiği nerede? Bir dakika. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz normalde de benim şansım yok. Yani ben anlamıyorum ya. Bahtı bir piyade olarak doğmuşum. Arkadaşlar en son Doğa abim böyle çayını karıştırırken, tamam mı? Buz diyarını çıkarttı. O buz diyarını çıkartırken, bakın o buz diyarını çıkartırken biz de 1400 liramızdan olmuştuk. Neyse şimdi onun taktiğini deneyeceğiz. Elimizde bir bardak, tamam mı? Normal böyle. Çay bardağı değil ama bu çay bardağının iki katı. Şöyle elimizde böyle çay kaşığı varmış gibi hayal ediyoruz. Geliyoruz abi buraya. Çıkarttık. Her olayda bir hayır vardır diyerekten şöyle bir onlumuzu vuruyoruz. Zaten baksana direkten anlarsınız ya. 200 tane açmışız. 200 tane ya. Neyse moral bozmak yok. Şöyle vurdum bir tane. O hala çayını karıştırıyor. Doğa abim çayını hala karıştırmaya devam ediyor. Bizim de bize giren bir ekstra 8100 UC var. Yani karıştırdık. Ve ya ananı, bunu verme, bunu verme, bunu. Oğlum ekranım açık değil mi sizde? Ya sokayım sks ya. Zaten bıraktım. SKS oynamayı bıraktım. Bu arada haberiniz yoksa söyleyeyim. SKS oynamayı tamamen bıraktım. Teşekkür ederim. Ama buna ihtiyacım yok. Yani şurada buz diyarı görmek bu kadar zor olmamalı. Lütfen ya. Şimdi Doğa abimin taktiği iş yapmadı. Doğa abimden sonra birinin daha taktiği vardı. Nerede o? Arkadaşlar Yeson'un şansını denedik. Taktiğini denedik. Olmadı. Tugay abininkini denedik. O da olmadı. En son Doğa abininkini denedik. O da olmadı. Ya Barış abinin taktiğine baktım da adam komple düz açmış. Tabi adamda para bol olduğu için adam tak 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 yapıştırmış. Yani onun bir taktiği yoktu. Biz de dedik ki kardeşim ben de iki tane yavru var. Çocuklarım var. Oğlumun şansına bir tane onlu vuruyoruz, tamam mı? Tıkladım buraya. Lan kadraja gir, kadraja. Heh. Getir patini. Hop vurdum bir tane. Eğer sen buz diyarı çıkartırsan Türkiye'nin en şanslı kanalı olursun, tamam mı? Yapman gereken sadece buz diyarı çıkarmak. Ekrana bak. Haydi oğlum. Ananı satayım. Ya yeter yeter, bunları verme, ne olur verme.
Aa.
Daha demin de SKS verdi. Ananı avradını ya. Sera nerede? Arkadaşlar Ares'in şansına açtık, çıkmadı. Bir de Sera'nın şansını açacağız. Bunlar da benim totemlerim bu arada. Ekstra sona sakladığım bir totemim daha var. Onu ayrıyetten göstereceğim sizlere. Dolabın üstü. Aa, o zaman rahatsız etmeyelim. Şimdi arkadaşlar Adem gel bir tane onunu yapıştır. Adem'in şansını açıyoruz.
Bir tekli bir onlu.
Bir tekli bir onlu. Okey okey.
Abi çıkarsa çok iyi olur ya. Bir de tekliden çıkıyormuş.
İnşallah, inşallah. Tekten çıkarsa daha iyi olur ya. Benim taktiğim daha iyi. Böyle hani tekli tekli gideceğiz. Neyse şimdi anlatmayayım. Ben size Adem bir açsın anlatacağım.
Hadi.
Haydi oğlum.
Hadi.
Haydi. Of, bir kastı sanki. Bir kastı sanki.
Hadi lan bir sarı dönsün bari. Bir tane dönsün lan.
Dönmedi dönmedi.
Bir tane sarı dönse çıkacak da dönmüyor.
Dönmüyor yani.
Arkadaşlar hatırlarsanız ilk defa buz diyarını başkasının hesabına çıkarmıştım. Onda nasıl çıkarmıştık? Adem tak buraya koyar. Tamam haydi da. 2 3 4
Ne diyorsun?
Çöp bu ama.
Oğlum teklide.
Ne? Buz diyarı istiyoruz oğlum. Onları ne?
Hadi.
Ciddi misin?
Yemin ederim var ya.
Ciddi misin? Arkadaşlar bu taktikle birlikte ben buz diyarını çıkarmışım. Yani bu demek oluyor ki 31 tane tekli vuracağız. Dördüncüde gelirse olur. Gelmezse devam ederiz 31'e kadar. Bakalım. Şöyle tamam bastım, tamam vurdum. Beyler inşallah taktik tutar, tutmazsa sıçtık. Yeniden dedim. 2. Hop kapattım. Siz sayın kanka. 3 4 5 6.
Ben sayayım.
Ananı avradını, bu değil, bu değil, bu değil.
Abi ya.
7. Vallahi abi kapattım tekrardan. Kaç oldu bu arada?
9.
9 10 Yapıştır.
Ver bir 10 da ben vurayım. 11 2
11. Kasıyor ha gayret. 12
13.
13 14 15 16 17 18 19 20'de çıkartırsam var ya çok.
Hadi lan. Hadi.
20'de ben bastım. Çıkmadı. Sıkıntı yok. Arkadaşlar burada dilek tutumuz fullendi.
Fullendi abi.
Yani artık şey diyor dilek tut. Artık çık ne olursun çık diyor ya. 21 31'de şu, hatta tekli gitmemiz lazım ya. Hemen hızlı hızlı vuruyorum. 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Hop 31'de vuruyorum. 31'de çıkmaz da orası ayrı bir konu. Tamam. 31 kere vurduk çıkmadı. Artık yavaştan totemlere geçelim. Şimdi arkadaşlar iki tekli bir onlu yapıyorum hemen. Haydi oğlum. Ver artık. Ver. Tüm inancımı buz diyarına yükleyerekten artık çıkarsa çok tatlı olur.
Geliyor.
Vurdum iki tekli bir onlu yapıştırdım. Haydi oğlum. Haydi yeter zaten sömürdün bizi ya. Vallahi sömürdün haydi. Bari çık bari çık. Bak dilek tut 200'de 200 şu an ya. Hay ananı avradını ya.
Bir tane daha vurmak istiyorum ya.
Al vur al vur.
Bir kere sarı dönsün istiyorum. En azından bir kere sarı dönsün ya.
Kardeşim dönmüyor dönmüyor yok. Vallahi dönmüyor arkadaşlar ya.
Çıkacak o buz diyarı ya.
Haydi oğlum. Yapıştırıyor bir onlu, bir tekli bir onlu.
Çok mu şey istedik be?
Geliyor.
Haydi oğlum.
Lan bir sarı dön.
Kardeşim.
Allah'ım ya, bir tane mi dönmez ya?
Kardeşim. Vallahi var ya, yazıklar olsun ya. PUBG Mobile gibi. Tamam. Zaten arkadaşlar PUBG Mobile UC'leri aksatarak atıyor. Ayrıyetten sıkıntı. Hatta hiç atmıyor desek daha doğru olur. Burada mısın? Yok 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 yok. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bakın dilek tut. Yani 5 seviye oldu ya.
5 seviye.
Yani 4,5 katı çıkma oranı var. Çıkmıyor ya. Şu an kendimi kumardaymışım gibi hissediyorum ki zaten sanal kumar pubg Mobile. Orası ayrı bir konu. Haydi hocam. Vurdum. Haydi be. Haydi be. Güldür be yüzümüzü. Güldür be.
Geliyor.
Haydi oğlum. Bayağı geliyor.
Lan bir sarı dön ya.
Ya sarı dönmüyor. İşin garip tarafı tam olarak bu. Sarı dönmüyor arkadaşlar. 2. Şöyle yapıyorum. Geç kapattım. UC yerine tıkladım. 5 saniye bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 saniye bekledikten sonra burayı kapatıyorum. Şöyle bir tane onlu yapıştırıyorum. Haydi oğlum ya. Yüzümüzü kara çıkartma ya. Bir tane buz diyarı vereceksin ya. Yani 2-3 yıldır istediğim silah artık almak istiyorum. Haydi. Kardeşim dilek tutu muhtemelen benim direkt tüme sokmam lazım ya.
A!
Yeni direkt daha fazla sandık açtıkça dilek seviyesini artar.
Basma abi onu, basma.
Dilek seviyesini yükseldikçe seviyesini alma şansı o kadar yükselir.
Hayret.
Maksimum dilek seviyesi 5'tir. 5'e kadar getirmişiz. Artık lütfen ya. 1880 UC sayısına bakar mısın ya?
Ya.
Arkadaşlar ya Allah. Vurdum lan bir. <laughs> Haydi haydi hocam haydi. Lütfen ya. 2 3 tekli. Bir geçli vuruyorum. Vurdum. Abi baksana şu sandığın rezaletine bakar mısın ya? Ya yazıklar olsun ya. Neyse şuradan bir tane kırklı vurursak. Tamam.
Geçsiz dur ya.
Geçsiz mi vurayım? Al. Al. Senin için geçsiz. Zaten bu saatten sonra bir şey değişmeyecekti arkadaşlar. Adem'i kırmamak için geçsiz vuruyorum. Al. Son onlumuzu vuruyoruz. Heh, yok abi, yok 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 yok. Bu buz diyarın çıkmayacağı zaten dünden belliydi ya. 16.800 UC harcadık, tamam mı? Yok çıkmadı çıkmadı. İlk 8100'lük UC'mizin kaydı yok. Dilek tutu muhtemelen boşuna yapmışlar hocam. En azından banlama olayı falan olsaydı ya. Anlayacağınız böyle. İlk 8100 UC'mizde şu M4 çıkmıştı. Ondan sonra bu çanta çıktı. Kask çıktı. Ondan sonra daha da bir şey çıkmadı galiba. Aynen çıkmadı. sks nasılmış? SKS'yi de bıraktık da artık bu saatten sonra bakayım skin'e göre değişir bu arada. Ya skin'i fena değil, fena değil. Güzel de ne bileyim ya. Buz diyarını istiyorduk abi. Arkadaşlar dediğim gibi maalesef bu hayatta şansım olmadı. Ya Tekno'nun ben hayatımız tekno çekirdekle geçecek gibi gözüküyor. Sağlık olsun, ne yapalım. Dostlar maalesef videomuz buraya kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim pek gitmedi ama yapacak bir şey yok. Şimdiden videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.